Sayın Hocam, Türkiye'nin geleceği Teknofest'te yazıyor sloganıyla beşincisi düzenlenen festivalimizin hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu bir uzay havacılık alanında dünyada şu anda birinci festivalimiz. Tabii gençlerimize, öğrencilerimize ilkokuldan üniversiteye kadar büyük bir portföyde bu tür bir yarışma düzenlenmesi aslında büyük bir imkan gençlerimiz için. Bu konuda bunu başlatan T3 Vakfı Başkanı Selçuk Bayraktar'a, Bilim Sanayi Bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Türk gençliğinin neler yapabileceğini bu yarışmalarda görüyoruz. Gerçekten ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerinin yaptığı müthiş teknik cihazlar, aletler, çok müthiş bir şey var, heyecan var. Şu anda bizim öğrencilerimize, gençliğe bir heyecan geldi. Büyük bir özgüven verdi. Artık birçok dünya çapında işlere imza atabiliriz. Yani buradan yarın Aziz Sancarlar, Selçuk Bayraktarlar çıkacak. Onların nüveleri burada atılıyor ve Trabzon'da ağırlamaktan böyle bir etkinliği çok mutluyuz. Üniversite olarak bizim de ekiplerimiz, takım yarışmalarımız var. Onlardan da güzel dereceler bekliyoruz. Ve biz üniversite olarak da bunlara her türlü imkanı veriyoruz. Hem maddi hem manevi destek bulunuyoruz öğrencilerimize. Başarılar diliyorum herkese. Aslında burada belki ödüller çok böyle sınırlı veriyor ama aslında buraya katılmak bile büyük bir başarı, büyük bir imkan. Herkesi tebrik ediyorum, bütün gençlerimizi. Geleceğimiz teminat altında, ben onu görüyorum.
Aslına bakarsak standlardaki teknolojiler, öğrencilerimizin ürettiği teknolojiler halkla da buluşuyor. Bu bakımdan da çok önemli değil mi Sayın Hocam bu festivaller?
Halkımızda da böyle bir bilincin olması, onların da bilgi görgülerinin, öğrencilerimizin, gençlerimizin neler yapabildiğini görmeleri halkımıza da bir özgüven ve onlarda da bu tür farkındalık ve bilinç arttırıyor. Onlar da bu tür mesela buraya gelen şirketler, firma sahipleri onlar da destek oluyorlar. Bu tür yarışmacılara hem maddi hem manevi destek oluyorlar. Çok önemli bir olay yani ben bunu çok önemsiyorum. Bakın 20 yıl önce Selçuk Bayraktar üniversite son sınıfta maket yapmıştı o uçağa, maket. Yani kağıttan ve şeyden yapmıştı. Şu anda gerçeğini yapıyor 20 yıl sonunda. Buradan da emeğin, alın terinin ve çalışmanın sonunda başarının geldiğini görüyoruz. Evet.
Hocam değerli yorumlarınız ve katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz KTÜ TV'ye. İyi günler.